Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte hotpoint derin dondurucu resetleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte hotpoint derin dondurucuda resetleme seçeneklerinin aslında farklı olabileceğini sizlere söyleyelim. E, fişi çekerek resetleme yapabilirsiniz. Hotpoint derin dondurucunun fişini prizden çektikten sonra yaklaşık beş dakika bekleyip resetleme işlemini yapabilirsiniz. Onun dışında e, tabii ki farklı seçeneklerin e, resetleme butonu sayesinde de yapılabileceğini sizlere söyleyelim. E, bu şekilde e, değişik yöntemlerin bulunduğunu sizlere söyleyelim. Bu videomuzda hotpoint derin dondurucu resetleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.